Herkese selam. Şimdi bu video içerisinde arkadaşlar, eğer beni tanımayanlarınız varsa ismim Akın Yılmaz. Sizlere e-ticarette takım arkadaşlarımızla beraber elimizden geldiğince güzel ve güncel bilgileri verirken sizlerin e-ticarette başarılı olması için elimizden geldikçe bütün tips ve tricksleri sizlerle paylaşıyoruz. Şahsen ben İngiltere'de uzun yıllardan beri yaşadığım için arkadaşlar, buradaki yapılan iş sistemiyle Türkiye'deki iş sistemleri biraz farklı. Çünkü Türkiye'de işin her zaman en zor tarafı gösterilirken burada gerçekten doğru bir stabil şekilde işinizi yaptığınızda çok hızlı bir şekilde büyüyebiliyorsunuz. Fakat benim bu videodaki amacım sizlerin de Türkiye'den buradaki huzur ve konforla tüm dünyaya satış yapmanız. Bunu nasıl yapacağınızı bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz. Çünkü sizler için gerçekten Amazon'da tonlarca para vererek Alibaba'dan ürünler alıp depolara gönderip ürünlerinizi satmak yerine bunların hepsini nasıl ücretsiz bir şekilde deposuna kadar kullanabileceğiniz ve ücretsiz bir şekilde tüm dünyaya elinizi bile dokunmadan nasıl göndereceğinizi göstereceğim. Ondan sonraki süre içerisinde ücretsiz olarak dükkanınızı nasıl kuracağınızı ve kurmuş olduğunuz dükkanda kendi kişisel ve finansal özgürlüğünüzü nasıl kazanacağınızı göstereceğim. O yüzden lütfen bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Kanala abone olarak, beğen butonuna basarak da arkadaşlar böyle güzel yeni içerikleri açtığımızda sürekli olarak sizler göreceksiniz dedikten sonra hadi gelin hep beraber videoya başlayalım. Şimdi Print on Demand ve Etsy ya da Shopify, ama buradaki senaryoda Etsy'yi anlatacağız. Neden mi Etsy? Çünkü Etsy arkadaşlar bildiğiniz üzere çok büyük bir platform ve bu platformda yeni başlayan satıcılar çok rahat bir şekilde satışlarını gerçekleştirebiliyor. Print on Demand ne? Öncelikli olarak arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar, baskı. Yani normalde bir konfeksiyonda ya da bir tişört satın alıyorsanız nasıl konfeksiyon sürecinde tişörtlerin malzemeleri geliyor, kumaşları kesiliyor, kumaşların üzerine belirli kalıplar diziliyor. Dizildikten sonra bu ürünler alınıyor, dikişe geliyor. Dikişten sonra arka tarafında overlock var. Overlock'a geçtikten sonra baskıya giriyorlar. Baskıya geçtikten sonra arkadaşlar son ütü, ütüleme süreci, paketleme süreci ve bunun tüm dünyaya ya da ülkeye dağılımı ve bundan sonraki de pazarlama süreci. Yani bu süreçte inanılmaz derecede eğer benim gibi sizler de yıllardan beri uğraşıyorsunuz az çok bileceksinizdir. Çok büyük bütçeler isteyen ve gerçekten çok insan gücü isteyen şeylerdir. Fakat bunu yıllar boyunca yaptıktan sonra tek başıma nasıl yaptığımı ve sizin de tek başınıza bu kadar insana ihtiyaç duymadan sıfır parayla nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk önce ilk etabımız CJ Dropshipping. CJ Dropshipping bildiğiniz üzere bir toptancı arkadaşlar. Bu ürünleri hem toplu bir şekilde hem de teker teker drop yapmanızı sağlayan, herhangi bir şekilde fatura ihtiyacınız olduğu takdirde faturalarınızı alabileceğiniz bir platform. CJ Dropshipping İngiltere üzerinde, Amerika üzerinde ve dünyanın farklı yerlerinde depolara sahip. Buradan baktığınız zaman çok detaylı şekilde CJ'nin depolarını da kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Onlarla canlı chat bölümünden iletişime geçerek de konu hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Her nasılsa bugünün konusu arkadaşlar Etsy. Bir Etsy dükkanı olması gerekiyor. Fakat size her listelediğiniz ürün için sizden yaklaşık 20 sente yakın bir para alacaktır. Ben bunu sizler için 40 tane ücretsiz ürün listeleyebilmeniz için aşağıda bir link bırakacağım. Bu link üzerinden Etsy'ye kayıt olduğunuz takdirde 40 tane ücretsiz olarak ilk ürününüzü yükleyeceksiniz. Aksi takdirde aşağı yukarı 10 dolarlık bir para ödemeniz gerekecek 40 dolarlık 40 tane ürün listelemeye. Ben böylelikle sizi ücretsiz bir şekilde başlatıp hem kendi dükkanınızı kurup hem olur ya da olmaz takdirde bir şey denemenizi istiyorum. Ve bu şekilde ücretsiz olarak yapabileceksiniz. Dedikten sonra Etsy dükkanınızı açın. Açtıktan sonra CJ'ye aşağıda yine bir link paylaşacağım. Kayıt olun. Eğer kayıtsanız sorun değil.
Şimdi CJ'ye kayıt olduktan sonra şuradaki kısma geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Etsy dükkanınızı tıklıyorsunuz. Etsy dükkanını tıkladıktan sonra otomatikman bir adaptasyon süreci geçecek, bir link süreci. Buraya yes dedikten sonra hesabınızı Etsy'ye, CJ'ye bağlamış olacaksınız. Kısa bir not, lütfen ama lütfen Shopify dükkanınıza ekleyebilir ama Etsy dükkanınıza eklemeyin, eBay dükkanınıza eklemeyin. Çünkü aksi takdirde bazı sorunlar yaşayabilirsiniz. Dedikten sonra ikinci kısma geliyoruz. Şimdi burada hesabımı ben linkledim. Geliyorum Print on Demand bölümüne. Print on Demand bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Şu üst köşede göreceksiniz. Bu üst köşeye tıkladıktan sonra karşımıza ürünler çıkıyor. Şimdi normalde size öğretilen sistemde nasıldı? Amazon'a yeni başladınız. Belirli bir bütçeniz var. Ve belirli bir para ayırdınız onun için. Ve tonlarca para vererek Alibaba'dan şimdi bu ürünü alacaksınız. Amazon'da satmaya çalışacaksınız ya da farklı platformlarda. Ben size bunu şimdi bedavaya nasıl yapacağınızı göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Evet, yanlış değil yani, gerçekten ama gerçekten. Bu dizaynı bedava yaptıktan sonra nasıl satacağınızı göstereceğim. Her platformda. Hem de bunu Türkiye'de belki ilk defa görüyorsunuzdur. Bize anlatılan bütün gurular bile belki bunu daha ilk defa duyacaktır. Arkadaşlar bakın, her şeye yetişemezsiniz dürüst bir şekilde. Yani bizim de yönetmiş olduğumuz çokça dükkan var. Her şeye bir anda yetişemezsiniz. Ben de yıllar yıllar önce herkesin yapmış olduğu gibi eBay'de de Amazon'da da diğer platformlarda da saldırıyordum. Fakat şunu anlamanız lazım. Bir şeyi otomatik hale getirmeden ötekisine geçmeniz arkada bıraktığınız şeyi bozacaktır. Ve haliyle eBay'de başlayıp ya da Amazon'da başlayıp para kazanamıyorsanız bunu anlarım. Ama bir dükkanınız var, ondan sonra ben eBay'e de geçeyim diyorsanız o dükkanın siz uyurken bile para kazandığınıza emin olun. Kısa bir not, bu girişimcilerin gerçekten bilmesi gereken şey. Çünkü yıllar boyunca yapmış olduğunuz emeği bir anda çöpe atıp yeni bir şeye başlıyorsunuz ki zaman çok ama çok önemli. Şimdi sizler de biliyorsunuz bu ürün inanılmaz derecede satıyor. Ne yapıyoruz? Hemen gidiyoruz Alibaba'dan 1000 tane sipariş ediyoruz. Faturalarını Amazon'a gönderip Amazon depolarına ürünleri gönderiyoruz. Ve tonlarca sizlere yıllar boyunca öğretilen Amazon'daki sistemde hem cebinizden çok büyük rakamlarda paralar çıkmış, özellikle başlangıçta ne yaptığınızı bilmiyorsanız çok büyük maddi kayıplara sebep olmuşsunuzdur. Ve haliyle de e-ticaretten soğumuş. Ben size bunu bugün nasıl bedava yapacağınızı göstereceğim. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar, ürünü seçiyorsunuz burada. Şu aşağıda list bölümü var. List bölümüne tıklarsınız. Buradan direkt dükkanınızı yüklersiniz. Her nasılsa ben size desem ki bir marka oluşturun ki bunu Canva'dan ya da farklı platformlardan 2 dakikada kendi markanızı dizayn yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde daha önceki videolarımı izlersiniz. Yani yaklaşık 2-3 dakika. Eğer beceremiyorsanız bir onluktan ya da Fiverr'dan yaklaşık 10 dolara geçmeyecek şekilde bir dizaynci çağırabilir. Sizin istediğiniz dizaynı ona profesyonel bir şekilde yaptırabilirsiniz. Her nasılsa buradaki senaryoda ben bunu dizayn etmek istiyorum. Dizayn ettikten sonra buraya tıklıyorum. Şimdi nasıl dizayn edeceğim? Buraya markamı yerleştireceğim. Bu kadar basit. Tutup da Alibaba'dan 100 tane, 1000 tane sipariş vermeye gerek yok arkadaşlar. Ben dizaynımı yapayım, ürünümü listeleyeyim. Satılırsa zaten ürünleri buradaki insanlar ürünleri kargodan alacak, baskısını yapacak, benim adıma müşterime gönderecek. Ve ben bunu bütün platformlarda yapacağım. Şimdi bunu da göstereceğim. Sadece eBay, Etsy ya da diğer platformlar değil. Hepsinde nasıl yaparsınız? Hem de bir seferde bir klikle onu göstereceğim. Ama ilk önce dizayn yapmamız gerekiyor. Buraya tıklayacaksınız arkadaşlar. Burada rengi de seçebilirsiniz. Yapmış olduğunuz dizaynı, layer'ını seçebilir, bir şeyler yazabilirsiniz. Ayrıca product hakkındaki detaylı bilgileri buraya yazabilir. Başlığını örnek veriyorum. Dog cat yazıyorum ben buraya. Sizler istediğinizi yazarsınız.
Burada size'ları var. Size'larını seçersiniz. Şurada click bölümü var. Belki sadece bu ürünleri satmak istiyorsunuz ya da bu size'ları. Açık renkleri ya da hangi renklerde satmak istediğinizi de seçebilirsiniz. Bu çok ama çok önemli. Belki her renkte satmak istemiyorsunuz. Ürün hakkında açıklama, örnek veriyorum. Bu ürün benimdir ya da bu ürün işte şöyle şöyle yapar. Bunu Amazon'daki açıklamalar kısmında çok güzel bilgiler yazıyorlar. Biraz örnek alabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Buraya yazıyorum. Doc yazıyorum. Siz açıklamayı yazarsınız. Ve shipping metodu da nasıl seçiyorsanız onu seçin. Buradaki senaryoda ben CJ paketi bulursam CJ paketi seçeceğim. Sizler de kendinize göre bir tane şey seçersiniz. Ben bunu seçtim. Şimdi geliyorum Design Layer bölümüne arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde bir dizaynınızın olması gerekiyor. Buraya tıkladığınız zaman şu an şurada bir tane senaryoda ben diyelim ki bunu yapıştıracağım. Buraya dizaynınızı yüklersiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi geliyor. Bu tabii çok basit ve banal oldu. Ama sizler de bu şekilde dizaynınızı buraya yükleyeceksiniz. Save butonuna basacaksınız. Tabii ki bu çok saçma oldu ama sizler dizaynınızı yaparsınız. Çünkü bu eğitimde dizayn değil, nasıl ürün yükleyeceğinizi gösteriyor. Ürününüz diyor ki başarılı bir şekilde kayıt oldu. Şimdi buraya arkadaşlar Print on Demand My Design bölümüne geldiğinizde ya da buradan direkt list dediğinizde hangi depodan çıkacağını, ürününüzü hangi ürün deponuzdaki store'unuza yükleyeceğiniz ki buradaki senaryoda Etsy diyorum ben. Şu an Shopify'da geçerli. Çok yakın zamanda Etsy'ye de geçecek bu arada, altında çizerek söyleyeyim. Buradan variation'ları seçersiniz arkadaşlar. Ürünlerinizi arzu ettiğiniz takdirde şuradan seçmeniz gerekiyor. Burada gözükmüyor ama şöyle bir yerde bir button olması gerekiyor. Her neyse, fiyatınızı yazarsınız. Diyelim ki 22 pound ya da dolar. Ortalama görüyorsunuz shipping cost'un ne kadar olduğu, gönderim süresinin ne kadar olduğunu. Ona göre de buradan şeyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gönderim sürelerini ayarlayabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra ürünleri yazarsınız. Fiyatlarını list it now derseniz burada Etsy dükkanınıza ürünleriniz listelenmiş olacak. Her nasılsa herhangi bir şekilde zaten daha önceden ürünlerinizi yüklüyorsanız bu çok güzel bir şey. Bu ürünleri aynı şekilde eBay'de de, bu ürünleri aynı şekilde Facebook'ta da satabilirsiniz. Akinbaba yazılımı sayesinde de arkadaşlar ürünlerinizi otomatik bir şekilde direkt buradan hiç bunlara ihtiyaç duymadan yükleyebilirsiniz. Ama dizaynınızı buradan çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Peki biz bunu yaptık. Ürünümüzün tişörtümüzü bu şekilde baskısını da yaptık. Buraya kendi mağazanızı ya da kendi markanızı da koyabilirsiniz. Dizayn yine tekrar aynı şeyi diyorsunuz arkadaşlar. Buraya fotoğrafınızı yüklüyorsunuz ve fotoğraf yüklendikten sonra bu direkt CJ'ye geliyor. CJ'den de istediğiniz dükkanınıza yüklersiniz. Yükledikten sonra arkadaşlar yapmanız gereken hiçbir şey yok. Burada tişörtlerin dizaynları ve diğer ayarlarını da sizler herhangi bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu çok detaylı şekilde eğitim içerisinde anlattım ama sizler de buradan canlı chatten eğer destek alarak yapmak isterseniz çok rahat bir şekilde konuşarak öğrenebilirsiniz. Peki biz bunu listeledik ama şimdi bizim farklı platformlarımız var değil mi? Yani ne oluyor? Facebook'ta da satıyoruz. Bunun hepsini bir Facebook'a yükleyeceğiz. Bunun hepsini alacağız. Bir ayrıyeten farklı platformlara yükleyeceğiz. Bonanza'ya, ayrıyeten Amerika'da özellikle satıyorsunuz. Bu çok işinize yarayacak. Peki biz nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar bizlerin kullanmış olduğu yazılımlar var. Tonlarca büyük paralar bir yazılımlara her platform için farklı farklı para vermektense bir platforma yükleyip o platformun üzerinden bütün platformlara yüklenmesini sağlıyoruz. Bunlardan bir tanesi List Perfect. List Perfect'e geldiğiniz zaman arkadaşlar, eğer daha önce kullanmayan arkadaşlar için burada bütün platformlarda ürünlerinizi listeleyebiliyorsunuz. Eğer şöyle gösterme şansım olursa List Perfect'i, evet olmayacak, olacak. Buraya geldik. Peki şimdi burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eBay, Etsy, Poshmark, Mercari ve Instagram ve Shopify gibi bütün her şeyi bir tıkla bir anda hepsine gönderebiliyorsunuz. Ama hepsinin ayarlarını ayrı ayrı bir kereye mahsus yapmanız gerekiyor. Çünkü onların ürünleri listelenirken vermiş olduğunuz komisyon ve almış oldukları komisyon ayarları biraz farklı. Ama bunu dikkatli bir şekilde incelerseniz kendi başınıza kullanabilirsiniz. Ben şahsen List Perfect'i kullanmıyorum. Çünkü List Perfect'i biraz daha Amerika'da satış yapanlar için avantajlıyken Vendoo benim için çok daha avantajlı İngiltere üzerinde satış yapanlar için. Tabii ki bizler worldwide satıyoruz. Her nasılsa ben Vendoo'nun kullanımını çok daha pratik buldum List Perfect'e nazaran. Tabii ki istediğinizi seçebilirsiniz. Ne oluyor Vendoo'da arkadaşlar? İlk önce geliyorum. Buraya bir tane ürünümü listeliyorum. Create listing dediğim süreci içerisinde. Buraya dedikten sonra bütün hepsini, ürünlerimi çok rahat ve basit bir şekilde diğer bütün platformda yüklenmesini sağlıyorum. Örnek veriyorum, buradaki senaryoda baby çantası satıyorum. Bunu eBay'e, Etsy'ye, Poshmark'a ve diğer şeylere istediğim şekilde yükleyebiliyorum. Mesela burada Facebook şu an beta sürümünde ve bu ürünlerimi sadece ayrı ayrı, örnek veriyorum Etsy'de yükleyeceksem buraya geliyorum. Etsy'deki ayarları giriyorum. Kategori ve diğer şeyleri. Şöyle, shipping profile'ı buradaki senaryoda Akın olsun. Ve buradan ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar ülke ve diğer ayarları sadece list on Etsy diyorsunuz. Sonra Poshmark'a geçiyorsunuz. Poshmark'ta satış yapan varsa Mercari'ye geçiyorsunuz. Depop'a geçiyorsunuz. Facebook Market'e geçiyorsunuz. Ve bunun gibi bütün ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Sadece bakın bir tane bir kereye mahsus buraya ürünlerinizi listelemek şartıyla. Bundan sonraki süre içerisinde yapmanız gereken bir şey yok. Sadece ürünlerinizin çıkışını ve satışını kontrol etmeniz gerekiyor. Her nasılsa eğer sizler bunlarla uğraşmak istemiyorsanız, biliyorsunuz şimdi Etsy'de dropshipping yapmak için genellikle ikinci el ürünler ya da tarihi eser ürünler tarzı ürünler satmanız gerekiyor. Fakat bunu nasıl yapacaksınız? Arkadaşlar herkese ama herkese önerim, Amazon'a girip Amazon Handmade yaz ya da bu sayfaya gelsin. Buradaki ürünleri çok fazla design olmayacak şekilde, çünkü şöyle bir şey var biliyorsunuz, insanlar genellikle custom design istiyor. Custom design nedir? Siz der ki benim oraya ismimi yaz, benim küpeme rengimin şeyini koy, farklı farklı ayarlarını yap, işte kalbimin fotoğrafını koy oraya vesaire gibi. Bunlara bulaşmadan minimum şekilde personalize olacak ürünleri Etsy dükkanınıza yükleyin. Buradaki senaryoda gelin, örnek veriyorum, bir tane saat olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Buradan bir tane ürün bulun. Şimdi diyelim ki şurada Home Decor'da ne olabilir? Çok fazla şey olmadan. Ayna olabilir mesela. Ayna güzel bir örnek değil tabii ki ama sadece design olmadığı için şu anki üründe. Bu ürünü arkadaşlar gidin Etsy'ye yükleyin. Sonuçta bunlar görmüş olduğunuz gibi handmade. Ve handmade olduğu için tabii ki bu ürün örnek olarak sizler kendiniz araştırıp seçersiniz. Bu şekilde ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Bunları listelemek için arkadaşlar ürünlerinizi listeledikten sonra çok rahat bir şekilde Etsy'de satabilirsiniz. Benim size vermiş olduğum linkten giderseniz arkadaşlar sizler de ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Bu sağ köşeye baktığınızda şu an benim 3000'in üzerinde bedavaya Etsy üzerinde listeleme hakkım var. Ve sizler de bu şekilde sürekli olarak ürünlerinizi listeleyerek yazılımlarla tonlarca Akinbaba çok yakın zamanda Etsy'ye de ürün yükleyecek. Bu şekilde ürünlerinizin listelenme sürecini bedavaya yapabilirsiniz. Ve istediğiniz kadar listeleyebilirsiniz. Ve Etsy'de 2021 yılında kendi ücretsiz mağazanı şu yapmış olduğunuz adımlarla şu ana kadar kurmuş olmuş ve şu an neredeyse eğer iyi bir ürün bulduysanız da kendi dizaynınızı neredeyse satmış olacak kadar bilgiye sahipsiniz. Artık tek yapmanız gereken harekete geçip hemen bu gösterdiklerimi kendiniz için uygulamanız. Eğer kafanıza takılan soru olursa, ki çokça olacağına şahsen inanıyorum başlangıç aşamasındaki arkadaşlar için, lütfen ama lütfen sizlere vermiş olduğumuz linklerden ya da sadece Facebook'tan Türkiye ve diğer şeye geldiğiniz zaman arkadaşlar burada çok rahat bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirmek, sorularınızı sormak için bu gruba katılabilirsiniz. Burada herkese elimizden geldiğince Telegram grubunda ve diğer yerlerde yardımcı oluyoruz. Her nasılsa lütfen ama lütfen sorunuzu sormadan önce sizlerden önce sormuş tonlarca arkadaşınız zaten cevaplanmış olduğu sorularını sormak sadece ve sadece size zaman kaybettiriyor. Bunu engellemek için sorunuzu sormadan önce lütfen arama butonuna basarak sorunuz hakkında buraya ana başlığını yazabilir. Ana başlığını yazdıktan sonra buradaki şeyleri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Teker teker benim paylaşmış olduğum bir post, ondan sonraki gelecek başka postlar vesaire vesaire. Diğer arkadaşların da sorularını zaten burada cevapladığımız için tekrar sormanız bir şey değiştirmiyor. Sadece size zaman kaybettiriyor. Bu işi gerçekten profesyonel olarak nasıl yapıyoruz? Ya da sizlerin kendi kişisel gelişimini ya da ticaretini ya da özgürlüğünü finansal olarak nasıl doğru bir şekilde gerçekleştirebilir ve ticaretinizi çok hızlı bir şekilde ivme kazandırabildiğinizi öğrenmek istiyorsanız da bizlere her zaman sizler için hazırlamış olduğumuz paketlere ve eğitimlere bakabilir. Ayrıca sizlere sunmuş olduğumuz hizmetlere göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü sayfamız yenilendi. İçerisinde gerçekten çok ama çok detaylı bilgiler var. Ve bu bilgiler sayesinde sizler de artık bir an önce kendi kişisel gelişiminizi ve finansal özgürlüğünüzü elde edebilirsiniz. Tabii ki bunları yapmadan ve bu adımlara gelmeden önce size göstermiş olduğum şeyleri uygulamalı olarak denediğinize emin olun. Ve bununla beraber ekstra bir sorunuz olursa arkadaşlar bizlere tekrardan digitalmarketmentoring.com'dan ulaşabilirsiniz. Umarım bu video faydalı olmuştur sizlere. Artık nasıl sizler de Etsy'de 2021 yılında dropshipping yapıp bütün ürünlerinizi nasıl listeleyip dizaynını gerçekleştirebilir ve bu liste dizaynlarınızı herhangi bir şekilde nasıl bütün platformlarda listeleyip ücretsiz olarak Etsy dükkanınızı açacağınızı öğrendiniz. Eğer bunun gibi videoları da öğrenmek istiyor ya da bu konularda bilginiz ve bilgi edinmek istediğiniz şeyler varsa aşağı yorumlar kısmında lütfen yazın arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince müsait zamanlarımızda sizlere bu konunun nasıl yapıldığını göstermek amaçlı yeni videolar çekelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.